Sakarya'da bir hafta içinde ikinci havai fişek faciası yaşandı. İlk olayda patlamayan malzemeler imha edilecekleri yerde kamyondan indirilirken patladı. Patlamada üç askerimiz şehit oldu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu olay yerine gitti, incelemelerde bulundu ve çok önemli açıklamalar yaptı.
Tabii geçen hafta Cuma günü Hendek'te gerçekleşen bu buraya yönelik de yaklaşık otuz kilometrelik bir alanda bulunan patlamadan sonra e, yine savcılarımızın koordinasyonu, ilgili arkadaşlarımızın koordinasyonuyla birlikte e, oradaki patlayıcı maddelerin o alanda durulmamasına yönelik bir karar alındı. Ve nereye taşınabileceği konusunda bir iki alternatif ortaya konuldu. Ee, yaklaşık on beş tonluk bir patlayıcı geçen hafta cumartesiden itibaren e, oradan e, hem e, buradan biraz daha farklı olan bir noktaya hem de buraya taşınmaya başladı. Tabii bu buradaki e, patlamaya getirdikleri patlayıcılar biraz havai fişek olunca e, oranın e, ormana yakın olması münasebetiyle burada patlatmanın çok daha doğru olabileceği konusunda e, ilgili arkadaşlarımız karar verdiler. E, bu patlatmanın başında da bizim Ankara'dan gönderdiğimiz jandarmamıza bağlı patlayıcı madde imha timimiz var. E, başında bir komutanımız var. Ve onların e, sevk ve idaresinde savcılarımızın e, kontrolünde ve yönetiminde bir e, patlatma işlemi gerçekleşti. İşte on beş tonluk bir patlatma işlemi bugüne kadar gerçekleştirildi. E, son bir, bir buçuk tonluk e, bir patlamaya e, hazır e, mühimmat varken veya işte patlayıcı varken bu müessif olay, e, hepimizi üzen, derinden yaralayan bu müessif olay e, başımıza geldi. E, ben şeyi de göstermek isterim, şunlardır. Yani e, e, bunlara fitil deniyor. Ben de ben de ben de yeni gördüm. E, bu e, patlayıcıların fitilleri bunların içerisindeki kutular da var. Bunları e, buraya patlatmak için e, getirdiler ve e, yaklaşık e, işte bunlar genelde e, orada da soğutuluyorlar. E, burada da e, genelde hep e, hem itfaiye olur, genel e, usul ve nizamnamesine göre aynı zamanda ambulans olur. E, buna yönelik bir e, usulle birlikte bu mühimmatlar imha edilirler. Şimdi e, buraya getirip işte tam boşaltma e, esnasında Yani neden olduğunu yapılacak adli ve idari soruşturmalar sonucunda hepimizin de anlayacağı bir e, patlama meydana geldi. Ve maalesef bu patlamada e, ikisi e, patlayıcı madde e, imha timinden olan, biri Ankara'dan biri de İstanbul'dan e, buraya e, görevlendirdiğimiz arkadaşlarımız şehit oldular. Birisi de alanın güvenliğini almakla sorumlu olan yine jandarma personelimiz e, şehit oldu. E, aracın şoförü e, şu anda ağır yaralı. Hastanede e, ameliyatta olduğu bilgisini e, aldık geldiğimiz an itibariyle. E, yine Kocaeli'de hastaneye sevk edilen e, e, bir e, jandarmamız var. Ve yine e, aynı zamanda kaburgasında e, hafif bir e, ağrı olan veya e, patlamadan mütevellit e, bir e, ağrı olduğunu e, bildiğimiz bir jandarma personelimiz daha var. Toplam sayı şu anda hastanelerde e, on bir jandarma personelimiz var. E, bir de kamyonun e, veya taşıyıcının şoförü arkadaşımız var. E, bu üç arkadaşımızın dışında diğerlerinin herhangi bir e, hayati tehlikesi veya herhangi bir sıkıntısı yok. Hayat tehlikesi olan da bir tek kamyon şoförü olan arkadaşımız var. Ona da şifalar diliyoruz. Bütün sağlık ekipleri elinden gelen e, her şeyi e, ortaya koymaya çalışıyorlar. Kocaeli'ne sevk edilen de hafif bir yanık var. Yine patlamadan e, mütevellit. Zannediyorum onu da e, orada tedavi altına e, aldılar. Hem e, bu konuyla ilgili e, hem öncesiyle ilgili tabii adli idari soruşturma e, aynı şekilde devam ediyor. Bizim bu konuya ilişkin de e, müfettişlerimiz hem mülkiye müfettişi hem jandarma hem de emniyet müfettişi, bu konuyla alakalı müfettişlerimiz biraz sonra alana intikal ederler. Savcılarımız zaten e, meseleyi e, araştırıyorlar. Hem adli hem de idari soruşturma sonucunda bir eksiklik varsa da elbette ki e, buna ait de e, gerekli e, takibatı yapacağımız, yani sonuçlandıracağımızı da burada e, ifade etmek istiyorum. Bunlar bizim evlatlarımız. E, burada e, yine kendi görevlerini yerine getirirken böyle bir e, elim olayla karşı karşıya kaldılar. Allah e, rahmet eylesin, başımız sağ olsun.